Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Kocaer Çelik'i inceleyeceğiz. Kocaer Çelik'te son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında iki bin yirmi dört yılının Şubat ayından beri net bir düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdüğünü görüyoruz. En sonunda burada bir bölünme işareti var. Bölünme sonrası yine kısa vadeli bir yükseliş. Yeterli ivme oluşmuyor. Burada gördüğünüz gibi trend çizgisi oluşan satışlarla hisse tekrardan yüzde otuza yakın bir düşüş kaydederek on bir on altı seviyesine kadar geliyor. Buradan gelen alımlarla da Cuma günü yüzde ikiye yakın pozitif bir fiyatlamayla on bir nokta altmış üç seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Cuma günü zaten sektör tarafında alımlar geldi. Kocaeli de bundan biraz paralel bir fiyatlama gerçekleştirdi. Ancak hala düşüş trendinde, bu düşüş trendi de devam ediyor arkadaşlar. Yani herhangi bir kırılım, herhangi yukarı yönlü bir hareket şu anda yok. Ancak burada kısa vadeci alsatçı arkadaşlar isterlerse risk alabilir. Özellikle on seksen seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul ederek şu anki bulunduğu seviyelerden on bir altmış üç, on bir elli seviyelerinden isterseniz alım gerçekleştirebilirsiniz. Buradan yapacağınız alımlar birlikte kısacı alsatçı arkadaşlar için söylüyorum. on iki kırk geçirirse bekleyip on üç elli, on üç altmış seviyesinden satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki buradaki pozitif fiyatlamalar devam ettirebilirse kısa da size yüzde on beşin üstünde bir getiri sağlayacaktır. Buralardan orta ve uzun vade için alınabilir mi? Tercihen tabii ki de alabilirsiniz. Toplama yaparsanız daha iyi olur. Bir kademe şu anki bulunduğu seviyelerden on bir elli yine on bir altmış seviyelerinden bir kademe alabilir. Düşüş olması durumda özellikle fiyat tekrardan on on yirmi seviyesine kadar gerilerse de bir kademe de buradan alırsınız. Zaten fiyat kısada eğer bu düşüş kanalını kırabilse bu alt rakamları da unutmak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü düşüşü kırabilirse ana trend çizgisini test edecektir. İlk de büyük ihtimal geçemez. Geçmemesinden satışlar olsa da bile tekrardan toparlayıp geçerse Kocaer'de aslında beklenen yükselişler bu seviyenin üstünde gerçekleşecek arkadaşlar. O yüzden kısaca arkadaşlar buralardan kar realizasyonu yapabilir. Ancak buralardan alıp orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar on üç elli üç seviyesi geçemesi durumunda bekleyip on beş yetmiş dört direncini takip edebilirler. Yani Kocaer'de kısa bant aralıklarına bakıldığında on bir on altı alt tarafı desteğin altı negatif arkadaşlar. Satış baskısı devam edebilir. on iki kırklara geçerse bu düşüş kanalı kırmasından dolayı kısa vadeli pozitif fiyatlamalar on üç elli üç, on üç altmış seviyesine kadar devam edebilir. Bizim için ölen her zaman ana trendin kırılması. Burada bir yıl devam eden trendi görüyorsunuz. Ana trend kırılırsa on beş yetmiş dört seviyesi de hedef olacaktır arkadaşlar. Bu seviye çıkar. Büyük ihtimal buradan satışlar olur. Tekrardan trend çizgisine gelir. Yani on beş yetmiş dört on beş yetmiş beş seviyesi oluşan satışlarla hisse tekrardan on üçün altına inmezse Trend de kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. Trend çizgisine düşüş olabilir. Gayet normal. Tekrar ediyorum. Buradan oluşan satışlar sonrası trend çizgisine düşüşler normal. Yani on üç altmış on üç seksen seviyesine kadar düşüşler normal. on üçün altına inmediği sürece tekrardan toparlayıp yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştirecektir. Bu tabii ki sadece teknik olarak yetmez. Son çeyrek bilançosu da takip ediliyor olacak arkadaşlar. İyi bir bilançoyla veya bir toparlanma emaresi görülürse yukarı yönlü hareketler sürebilir arkadaşlar. O yüzden on beş yetmiş dört orta vadede önemli bir direnç bölgesi. Direncin üstünde kalır. Günlük kapanışlar yaparsa uzun vadede on dokuz seksen ve yirmi üç altmış altı seviyesi hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Kocaer'de son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.